Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar yine yeni bir çekilişle daha karşınızdayım şu anda. Çok hızlı bir şekilde ard arda çekilişler yapıyoruz biliyorsunuz. Yeni çekilişimiz yine 10x kod veriyoruz. 10 kostüm sandığı kodu. Yapmanız gerekenler yine aynı. Çekiliş şartları yine aynı. Çekiliş şartlarını açıklama kısmına bırakıyorum. Instagram, YouTube ve TikTok sayfalarımı takip ediyorsunuz. Discord kanalıma katılıyorsunuz ve yorumlara pazi kod ver yazarak çekilişe katılıyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar. Yine yayında çekeceğiz çekiliş sonuçlarını. Şu kostüm yayında gecenin kılıcıyla oynadık. Burada bir Nova Lee Sin'le oynayalım arkadaşlar. Bakalım nasılmış bu kostüm. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadan izleyenlerin sayısı çok yüksek arkadaşlar. Onlardan ricam bana destek olmaları. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımda shorts ve canlı yayın videolarıma göz atmanızı tavsiye ederim. Canlı yayın tekrarlarını bırakıyorum kanalda. Onlara bakarsanız eğlenceli canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Hepinizi davet ediyorum, bekliyorum yayınlara. İlgileriniz için, ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum bu arada yayınlara. Yayınlar bayağı eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Beni de çok sarıyor yayında oynamak. Böyle bant videolardan harbiden sıkılmışım artık. Canlı etkileşim halinde olmamız, iletişim halinde olmamız benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca yayında oynamak daha eğlenceli. Geliyorum botta yine. Ah lan dayı. Oo, bitkinlik yedim. Hadi artık. Abi hayır. Adam flash ghost, flash bitkinlik. Bak bota bir gank atayım dedim. 4 spell'de duruyor ve ölmüşler. Nasıl öldüler bunlar ya? 4. Adamların spellleri duruyorken ölmüş bizim bot lane. Neyse. 2 kill aldık. 1 kill verdik. Yine Word her türlü de ölmemem <laughs> lazımdı yani bu gankte. Adamlar 2 flash, bir bitkinlik, bir ghost bastı. Yani 4 spell'in 4'ünü de harcamamışlar bunları keserken. Çok sıkıntılı bir durum bu bizim bot lane için. Sorgulamaları lazım bir durumu. Karşıda Kayn var. Outscale oluyoruz. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Erken oyunu patlatmam lazım arkadaşlar Lee Sin'de, yoksa sıkıntı yaşarız.
Lee Sin'le ormanda vakit kaybetmeyip rakibin üstünde oynamanız gerekiyor arkadaşlar olabildiğince. Şimdi bak mid'e bir gank'im var gibi. Orianna erik yemeye gidiyor. Burada beni görmedi. Totemi yok. Orianna'yı kesmemiz lazım. Orianna'yı bekleyeceğim burada. Ultim yok ama Orianna'nın flash'ı yok. Orianna'ya bak baitlemeye çalışıyor da Kai'Sa. Orianna şu an nasıl anladı bu durumu ya? Hadi oğlum bir tık öne çıksa gireceğim direkt. Çok bekledim burada. Bu beklemeye kill çıkmazsa patladık arkadaşlar. <laughs> Hadi oğlum gir artık. Bitkinliğin bitmesini bekledim. Çok iyi lan. Oğlum bu burada bekleyiş sonuç verdi. Vermese sıkıntı arkadaşlar bu arada. Rakip jungle'da bota dive denedi. Şu an burayı winledik. Bu arada Nova kostümü iyiymiş Lee Sin'in. İlk kez oynuyorum arkadaşlar. Harbiden başarılı bir kostüm gibi. Botu tekrar bir gank atabilirim. Ama önce redimi alacağım. Canım az bir tık. Ah lan, yetişemeyeceğim oraya. Geliyorum hadi. Onu yakalayalım mı? Bunun flash'ı dönmüş müdür acaba? Ultim var. Öne adım atmasını bekleyeceğim onların. Şöyle bir kicks. Hadi kes onu da. Kendim feda ettim ama yapabileceğim bir şey yok abi. Insec atıyorsanız arkadaşlar sonuçlarına katlanacaksınız. Kuleden çok it yedim ya. Bu arada Kate'e kick flash koyunca Lux'a da çarptı orada. Lux da havaya zıpladı, bir de çarptırma hasarını da aldılar. Güzel. Güzel gank oldu bu bence. Benim ölmem problem değil. Takım kassın yeter ki. Benim zaten hero late'de düşecek arkadaşlar. O yüzden kill'lerin Lee Sin'de kalması da çok iyi değil. Eğer kill'ler Lee Sin'de kalıyorsa taşımanız lazım. Oyunu kapatamazsanız outscale yiyip late'de kaybediyorsunuz oyunu Lee Sin'de. Bu arada Lee Sin'in pasifi arkadaşlar skill attıktan sonraki düz vuruşları saldırı hızı kazandırıyor hero'ya. Ve 3 skill yok hero'nun, 6 skill'i var aslında. Geldim o Riven'a. Flash attı. Riven'ı keselim. Yat oğlum aşağı Riven. Q'mu dodge'lamaya çalışıyor adamın. Yani öyle bir ihtimali yok. Adamın içine girdim çünkü. Uzaktan denesem kaçabilir Q ama sidestep'e.
Şuradan bir tık plate alıp hemen Herald'a girmemiz lazım Malphite'la bu arada. Pasifler dediğim gibi saldırı hızı kazandırıyor Lee Sin'e. O yüzden iyi kullanmanız lazım arkadaşlar. Skill'leri sırayla atmanız gerekiyor o saldırı hızlarını kullandıktan sonra. Q ses dalgası yolluyor biliyorsunuz abi. Q'yu tutturup ikinci Q'ya gittiğinizde de fiziksel hasar veriyorsunuz ekstra ekstra. W'su ve E'si büyü hasarı veriyor Hero'nun. O yüzden ben ikinci W fullüyorum. W'de can çalma olduğu için arkadaşlar. Hem bariyer veriyor W'nun ilk kullanımı. Hem mobilite sağlıyor. Bekleme süresini azaltıyorsunuz. Hem de ikinci W'da can çalma etkisi veriyor Lee Sin'de. E'de rakipleri açığa çıkarıyor. Şuna bir kick. Kes bunu. Ölmedi. Ha, Malphite. Malphite'a bakın. İnanılmaz. Malphite ne yaptı? Ya hasarım yetmedi Kayn'e çünkü base'im yoktu arkadaşlar. Bunu hesaplayabilmem lazımdı. Orada Herald'ı aldık ya, çıkmamız gerekiyordu. Biz çok zorladık orayı. Hero'nun skill'lerinden bahsediyordum. E'miz arkadaşlar, E'yi ilk vurduğunda bir alan hasarı veriyor böyle yere eliyle vurup. Büyü hasarı veriyor aynı zamanda rakiplere ve rakipleri açığa çıkarıyor. İkinci E'yi bastığınızda da slow atıyoruz. Gel ölme işte. Olax'ı yakalayacağım. W'm yok, flash atacağım ona. Yat oğlum aşağı. Double'ı koyduk. Çok temiz. Orada benim ADC'm ölmeseydi çok iyi olacaktı da. Buraya Herald'ı açtım rakip geldiği için. Şu bir, şu iki. Baba temiz ya bu. Lee Sin de böyle bir şampiyon arkadaşlar işte. E'nin ikincisi rakibe slow atıyor. E'nin ikinci skill'i, ikinci aktifi. Ultimiz zaten tekme atıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kick atmak için önemli. Zorluk seviyesi yüksek bir şampiyon arkadaşlar Lee Sin. Lee Sin oynarken skill shot'ınız iyi olacak. Early'yi yok etmeniz lazım. Orman kesmemeniz lazım bu hero'yla. Rakibi full agresif oyun denemeniz lazım ama oyun riskli yani oyun yapmak tabi. Bu sırada ölürseniz, geri düşerseniz toparlayamazsınız. Gel bakalım buraya Kate. Evet, benim de ustalığım yok. Lee Sin oynamıyorum çünkü.
İmza şampiyonlarımızdan birisi değil arkadaşlar Lee Sin ama Lee Sin'le oyun taşımak gerçekten çok kolay. Aa, minion blok yedim. Ya abi minion blok. Minion ölmedi ya. Çok kötü bir senaryo bu. Orada minion ölse Q adama gidecek. Adamı kesip çıkacağım oradan. Bak rakip full üstüme koşuyor. Gel bakalım buraya Kayn. Yat lan aşağı. <laughs> Abi Lee Sin'le erken oyunda kapışmayacaksınız arkadaşlar. Lee Sin her türlü alt ediyor erken oyunda rakiplerine. Çok güçlü bir şampiyon ya. Beceri kiti çok hoşuma gidiyor Hero'nun. Hem çok mobil hem erken oyunu güçlü, agresif koyabiliyorsun. Tam oyun stilime uygun bir şampiyon ve oyun taşıma potansiyeli çok yüksek. Şu Caitlyn. Hayır, bir canı kaldı. Hayır, kesemedim. Oğlum roket kemer attım. Yine de kesemedim lan adamı. Yetmedi demeyeceğim. Çok ilginç. Orada bir bariyer mariyer mi geldi? Bir şey oldu. Caitlyn'in flash ghost'u var. Abi nasıl yetmiyor benim hasarım ya? 9K gold'u var. 8-5 oynuyor, 11 level. Bilmiyorum. Aynı ya level'larımız, yetmesi lazım hasarımın. Çok beslemişler Caitlyn'i gerçi de. Orada shutdown vermem çok kötü oldu arkadaşlar. Kill'i de alamadık. Yani şu an büyük problem o pozisyon benim için. Hasarımız yetmedi full combo'ya. İlginç. Yani ADC'yi full combo'yla kesemiyorsam bu kadar öne geçmemin mantığı ne? Anlamadım. Lee Sin dediğim gibi taşıma istiyorsanız abi, eğer yeteneğinize de güveniyorsanız Lee Sin oynayıp oyun taşıyabilirsiniz. Ama riskli hero arkadaşlar. Late'de düşüyor dediğim gibi. Bu arada canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Onu da tekrar hatırlatayım. Canlı yayınlara herkesi bekliyorum. Canlı yayınlarımız devam edecek. Eğlenceli canlı yayınlar yapıyoruz. Ve çekilişler de devam edecek. Kanaldan bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Gireceğim buraya. Şunu da kes. Gel bakalım buraya. Ya oğlum, oha quadra attım. Penta yok. Penta yok tabii. O kule biraz erken düşse belki penta atacağım. Malphite'ın ultiye bak. Oğlum. Adamlara free oyun kazandırıyoruz. Quadra attık arkadaşlar. Pentayı alabilir miydim? Caitlyn sonradan geldi fight'a. Eğer o kule biraz erken düşse, kule hiti yemesem arkadaşlar, pentayı atabilirmişiz bu arada. Oyunu yok ediyorum şu anda.
14 kill'imiz oldu. Dakikadan hızlı kill alıyoruz Lee Sin'de. 11. dakikada 14 kill'im var. Rakibin 16 kill'i var zaten. Ama late'de düşecek hero'm arkadaşlar. Bak şu Cait'in fokus. Hadi Malphite at ultini. Gel bakalım lan buraya. Bu sefer nereye kaçacaksın? Shutdown'ı koydum. Bu sefer garantiye aldım arkadaşlar. Rahat olun. <laughs> Alev de bizim. Cait'i de kestik. Güzel. Bu oyunun kırılma anı olabilir burası. Çok iyi yakaladım Cait'i yalnız. Cait ilk defa kötü konum aldı fight'ta. Yalnız kaldı. Direkt yakaladık çocuğu. Pozisyonu görmek çok önemli ya. Böyle suylarla. Kayn'i kovalamayacağım. Arkasını görmüyorum. Karanlık orası. O yüzden hiç gerek yok arkadaşlar onu kovalamaya. Bir de ölümün dansı çekelim buraya. Son itemde koruyucu meleğe gideriz. İyi durumdayım ben şu an ama Hero'm dediğim gibi düşecek. Yakala onu, çıkarma sakın oradan. Onu yakalamamız lazım. Güzel. Rakip ormancı kaçamadı. Aslında Baron'a startlamamız lazım ama takıma güvenmiyorum şu anda. Şu red'i alayım. Cait'ten red almasın ki kayıt yemeyelim arkadaşlar Cait'ten. Bak Cait buradan geliyor. Merhaba kardeşim. <laughs> Selamun aleyküm. Aa, bitkinlik. Orianna ulti kaçırdı. Oha. Riven flashladı direkt. Oğlum Baron'da ne yapıyorsunuz? ADC'miz yok. Alabilir miyiz? Caitlyn yok. Rakip ormancı yaşıyor. Riven'ı kes. Aa, Q'mu dodge'ladı. Oğlum Sena'da kalıyor tüm killer. <laughs> Yat oğlum, Q'yla kestim Orianna'yı. Neyse sağ burayı bir base atalım. 3.5K gold'um var. Oyunun içinden geçiyoruz arkadaşlar. 13 dakika 17 kill. Bu oyunu artı 20 kill ile tamamlamamız lazım. 3 kill almadan bu oyunu bitiremem. Kesinlikle. Kabul etmemiz mümkün değil böyle bir şey. Ölümün dansı bitti. Son item de koruyucu melek çekelim. İyi de bir zırhım olacak. Beni kimse yatıramaz aşağı şu an. Zaten ölürsem muhtemelen kaybederiz. Böyle bir oyuna doğru gidiyoruz. Hard AD carry diff var. Late'i güçlü rakibin.
Kesinlikle şu an hata kabul etmiyor oyun. Burada bir blue buff var mı? Yat oğlum aşağı. Neye niyet neye kısmet arkadaşlar. Blue buff istedim. Aa! Misklik. Misklik. Flash'a bastım yanlışlıkla. <laughs> İnanılmaz boşa gitti flash'ım. My bad guys. Aha. Yat oğlum aşağı. Devam devam devam. O flash attı, o zaman bunu keselim. Gir neşe, gir neşe abi, gir neşe. Neşe aldık, oyun biter. Oğlum nasıl misklik? Oy son piksel. Yat oğlum aşağı. Bu kadar basit lan bu oyun abi. Lee Sin harbiden hard carry ya. Lee Sin ne işte arkadaşlar, taşıma potansiyeli çok yüksek. Çok seri bir şampiyon abi. Hızıma ayak uydurabilen şampiyonlara bayılıyorum. Hızlı oynadığınızda Lee Sin'i yok ediyorsunuz. Şunu da al bir base at, koruyucu meleği çekip gelelim. Hiç riske atmaya gerek yok. Acelemiz yok arkadaşlar. Oyunu bitirmek için acele ederseniz oyunu satabilirsiniz. Şımarmaya da gerek yok. Şımarınca iyi olmuyor çünkü. Bir anda intlerken buluyorsunuz kendinizi. <laughs> Ah lan, flash attı. Yat oğlum aşağı. Uy. Nice dodging. Ama bunu dodge'layamadım. Oha. Aşırı bir can çalmam var şu an. Ayakkabıdan ve W'dan. Yetiyor ayakkabıyla W ya bu hero'ya can çalma konusunda. Base atmadan bu hero'yla yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Can çalarak. Bak şuradan bir şeyler çıkarabilir miyiz? Riven'a yapmayacağım komboyu. Riven biraz daha dayanıklı olduğu için tek yemez kombomdan. Benim şu kırılgan şampiyonlara fokuslanmam lazım acilen. 20 kill'imiz var arkadaşlar. 16 dakika 20 kill. Hard stomp atıyoruz oyuna. Şunu dodge'layın. Malphite'dan bir ulti. Adam dodge'lamak için attı lan ultisini. What the fuck? Ejder var. Ejder'e gelin abi. Şurada bir pusu atsak. Aha. Kayn Blue'ya gelmiş ama ben aldım Blue'yu. Bak şuradan biri geçer mi acaba?
Yok. Varus base'de Varus'u bekleyelim. Burası totemli. Beni görüyorlar şu an ama flank. Oha! QW yarıcana düştüm. MR'ım yok. İyi vuruyor ha. İki tane büyücü var bir de karşıda. Support'ta büyücü, rakipte. Benim MR almam lazım da onların skill'lerini dodge'larız. Oğlum ejder alıyorum, durun. Durun oğlum, sabredin. İki kişi nasıl öldü bizden? Oha. Flash attı Caitlyn. Beni görür görmez flash koydu direkt. Kadim çıkıyor. Oğlum bizim takım nasıl öldü ya? Vallahi satarız oyunu ha. Kadimde eksiyiz şu an bu arada. Aha, Cait'i kes. Ya oğlum aşağı. Çok iyi yakaladık lan Cait'i. Kadim'i startlamışlar. Aha. Abi hayır, öldüm. Of, koruyucum devreye girmesin. Minyon vurma sakın. Abi bu canlı oraya girebilir miyim? Smite'ım var aslında da yetişemiyorum. Orianna zona çıkmış, imkansız, beni sokmaz oradan. Evet arkadaşlar, kademi kaybettik şu an. Yani nasıl olabiliyor ya? Bu oyun kadim veriyoruz. Çok saçma ölüyor ya takım yine. Bu oyunu kaybedersem buradan var ya harbiden çok yazık olur ya bize. Bu oyunu kapatmamız lazım bir şekilde arkadaşlar. Lux Zhonya bastı. Geliyorum. Bait, bait, bait. Aha, Riven'ı kes, Riven'ı kes. Gecenin kıyısı var ama. Ah, tutmadı Q'm. Tutsa girecektim oraya. Oraya girersem olmaz. Oraya giremem. Her tutan Q'ya gidemeyiz abi. <laughs> Abi bu oyunu nasıl kapatacağız biz? Şu Cait'i yakalar mıyım? Yat oğlum aşağı. Hayır. Çok iyi. Biter mi oyun? Yat lan aşağı. Oyunun sonuna geldik abi. Katliam. Çok iyi. Ölmeyeyim lan burada. Aha, Riven geliyor. Kaç. Arkadaşlar seri bir like atalım videoya. Koruyucumu aldı. Kesin lan onu. O da öldü. Bitti oyun. Evet, seri bir like atalım arkadaşlar yoruma. Yayın tekrarını izlemeyi unutmayın bu arada.
Çekilişe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz eğer like istiyorum sizlerden. Canlı yayınlarıma hepiniz davetlisiniz bu arada. Canlı yayın tekrarlarını izleyebilirsiniz. MVP'yi koyduk. 23-5-9 tertemiz bir oyun. Quadra kill. 7000 streak'imiz var. Çok temiz abi. Evet arkadaşlarım, buraya kadar izleyenler 38K hasar. Buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.